Arkadaşlar merhaba, herkese selam ve saygılarımı sunarım. İsmim Serhan Arslan, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölüm Başkanı ve Öğretim Görevlisiyim. Hocalarımızla birlikte size kısaca bölümümüzü tanıtmak isteriz. Bölümümüz 2004 yılında Turizm ve Otel İşletmeciliği programı ile açılmış olup 2016 yılında aşçılık programını bünyesine dahil etmiştir. Bölümümüz açıldığı tarihten günümüze gelinceye kadar eğitimin kalitesinin sürekli olarak yükselmesi, kamu ve özel sektör işbirliğine büyük önem vermektedir. Bu nedenle şehrimizdeki oteller, restoranlar ve tüm sektör paydaşlarıyla sürekli olarak iletişim ve işbirliği halindeyiz. Sektörün ihtiyaç duyacağı kalifiye personel ve orta kademe yönetici yetiştirmek bölümümüzün temel amaçları arasındadır. Bu sebeple sektörde bulunan tüm departmanlarla ilgili olan derslerimiz uygulamalı olarak gerçekleştirilmektedir. Turizm programı uygulamalarımız uygulama otelimizde, aşçılık programı uygulamalarımız ise uygulama mutfağımızda alanında yetkin ve deneyimli öğretim elemanlarımız eşliğinde birebir uygulama yaptırılarak gerçekleştiriyoruz. Kaliteli bir eğitim almak için yaparak, yaşayarak öğrenme modeli çerçevesinde sizleri de bölümümüze bekliyoruz.
Merhabalar, ben Fatih Kazancı. Uygulayarak öğrenme metodu uygulanan programımızda öğrencilerimizin mesleki becerilerini ve deneyimlerini arttırmak en önemli önceliklerimizden bir tanesidir. Bu donanımlarla mezun olan öğrencilerimiz otel işletmelerinde, seyahat ajantalarında ve yiyecek içecek işletmelerinde iş bulabilmek ve kariyer imkanına sahip olabilmektedirler.
Merhabalar, Turizm ve Otel İşletmeciliği Programı öğretim üyesi Mehmet Polat. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz lisans eğitimlerine devam etmek isterlerse dikey geçiş sınavı ile açık öğretim programlarının iktisat ve işletme programlarına ya da turizmle ilgili turizm rehberliği, konaklama işletmeciliği öğretmenliği ya da turizm ve otel işletmeciliği programlarına lisans eğitimlerine devam edebilirler.
Turizm Otel İşletmeciliği Öğretim Görevlisi Zeki Kişi. Okulumuzda son teknolojiyle donatılmış bilgisayar laboratuvarlarında her öğrenciye bir bilgisayar düşecek şekilde otel otomasyon uygulama programları verilmektedir.